Medya Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Abonelerimin içerisinden üç kişinin kanalını inceleyeceğim arkadaşlar. Kanalınızın gelişimi adına elimden geldiğince en önemli noktaları tespit edip sizlere bir yol haritası göstereceğim. Biraz sohbet muhabbet tadında bir video olacak. Şimdi kanallarınızı incelerken iki bin yirmi altı yılına girmek üzereyiz. Güncel YouTube algoritması nasıl çalışır? İşte günümüzde YouTuber nasıl olunur? Bunları göz önünde bulundurarak profesyonel bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Ek olarak ilk başta da şunu belirtmek istiyorum ki bu seriyi ne kadar beğenirseniz devamı gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla başlamadan önce videomuzu beğenip en son yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Ben de haliyle bu seriye bir ilgi var, devamını çekmeliyim derim kendi kendime. Sürekli aralara böyle kanal inceleme videoları yapmaya başlarız. Başlamadan önce son kez şunu da belirteyim. Mikrofonumuzu değiştik. Hayırlı uğurlu olsun. Artık profesyonel bir mikrofona geçiş yaptık. Biraz sıkıntı içerisindeyim ama sizlerden gelen yoğun talep üzerine ben de biraz erkene almak istedim. Hayırlı uğurlu olsun, uzun lafın kısası. Evet, ilk kanalımızla başlayalım. Ne varsa içinde ara kanalı. Başlamadan önce öncelikle şunu belirtmeliyim. Birazdan yapacağım eleştirileri kesinlikle ve kesinlikle bir hakaret olarak algılamayın. Tamamen YouTube kanalınıza ikinci bir beyin olarak profesyonel bir şekilde gözlemlediğim şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle kanal isminin çok çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ne varsa içinde ara. Şimdi neyin içinde ne arıyoruz biz? Hani ne varsa derken neyden bahsediyoruz? İçerisinde aradığımız şey ne? Kanal neye hizmet ediyor? Bir kere burası en başta yanlış. Onu söyleyeyim. Kanal ismini değiştirmeni öneriyorum. İkincisi, kanal açıklamana böyle ufak bir göz attım ben. İçerisinde S E O kelimelerimiz çok az. Yok denecek kadar az. Burayı biraz daha uzun tutabilirsin. Şimdi şöyle düşün. YouTube bir yapay zeka, tamam mı? Bir insan değil. Algoritma bir yapay zeka olduğu için senin kanalının ne olduğunu, algoritmanın videonu kimlere önermesi gerektiğini ona vermen gerekiyor, göstermen gerekiyor, tamam mı? Ben senin kanal açıklamana baktığımda işte kalbinde aradığın her şey burada. İlham verici sohbetler, dua ve teselli, manevi yolculuğunda sana eşlik edecek içerikler, içine bak ara çünkü her cevap içinde saklıdır.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şimdi burada öncelikle kanal açıklamalarımızda ilk iki yüz karakterde elimizden geldiğince S E O anahtar kelimeleri kullanmaya gayret ediyoruz. Burada ne var? İlham verici sohbetler, dua ve teselli. Başka bir anahtar kelime yok. Bu kadar. İki kelime. Elinden geldiğince üretmiş olduğun içeriklerle alakalı anahtar kelimeyle burayı doldurduğun bir cümle hazırlıyorsun. Bunun için yapay zekadan destek alabilirsin. Fakat destek alabilirsin. Yani yapay zekaya yaz, oradan kopyala buraya yapıştır demiyorum. Kendine yapay zekadan destek alarak kanal açıklamanı düzenlemeni tavsiye ediyorum. Şimdi kanal ismi yanlış dedik. Açıklamayı çok beğenmedim. Kanal profil resmi ve banner ilgi uyandırıcı, merak uyandırıcı bir profil resmiyle banner değil. Senin kanalına hitap eden bir şey değil. Sen bir sohbet söyleşi kanalısın anladığım kadarıyla. Şöyle videolara bir tıklayayım. Yani burada dini sohbetlerin olduğu videolar paylaşıyorsun. Dolayısıyla elinden geldiğince de profil resmi ve banner'ın buna hizmet etmeli. Yani sen aboneyi profil resmi ve banner'dan da kazanıyorsun. Abonenin az olmasının sebeplerinden birisi de bu. Dördüncü konuya gelelim. Videolarının küçük resimleri çok kötü. Bak hocam, kötü demiyorum, çok kötü. Yani hiç mi resim koymamışsın? YouTube kendisi otomatik mi seçmiş koymuş? Ya da ne bileyim sen mi önemsememişsin? Anlamadım.
Tamam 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 sakin. Tamam tamam tamam.
Ama YouTube videoların önerildiği zaman insanların dikkatini çekmeli. Yani senin videona gelen insanlar önce senin küçük resmini görüyor, anladın mı?
Anladın mı?
Şimdi kendimden örnek veriyorum. Ben bir YouTube eğitim kanalıyım, medya eğitim olarak. Ben insanların karşısına çıktığımda küçük resimlerim dikkat uyandırmalı. O adamın ilgisini çekmeli ki benim kanalımın videosuna tıklasın ve videom güzelse de izlemeye devam etsin, değil mi? Şimdi biz izleyiciyi önce küçük resimden çekiyoruz. Senin şimdi küçük resimlerinde ne anlattığın hiçbir şekilde belli olmuyor. Şunun ortasına bir yazı koymuşsun. Yazı neredeyse okunmuyor. Yukarı çıkıyorum. Birçoğunda yazı yok, sadece görsel var. Görselin ne anlattığı belli değil. Bir adam sadece masaya oturmuş. Anladın mı? Bu ne videosu? İzleyiciye bunu vermelisin. Velekim şu son paylaşmış olduğun iki videoya hiç değinmek bile istemiyorum.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Sen yatay bir videoda dikey formatında bir video çekmişsin. Zaten belli olduğu gibi tıkladım, ikisine de baktım. Acaba gerçek mi görüyorum diye şaşırdım. Bu videoları kesinlikle gizle hocam, yok et. Yani bu şekilde video paylaşılmaz. Dikey video paylaşıyorsan dikey formatında olmalı. Dolayısıyla şu da dikkatimi çekti. Şurada bir küçük resmim var. Bak, küçük resimlerini bu şekilde hazırlayabilirsin. Sevginin kaynağı nedir? Sol tarafta bir görsel, sağ tarafta yazı, arkasında bir soru işareti. Mesela ufaktan bir dikkat çekiyor, değil mi? Hani videonun konusunu anlatıyor küçük resim. Sevginin kaynağı nedir ya? Bu videoya tıklayan bu konudaki sohbet hakkında bilgiler alacak gibi bir şey uyandırıyor insanda. Ama bunlar hiçbir şey uyandırmıyor. Küçük resim yanlış dedik. Beşinci yorum, az önce söylemiş olduğum gibi dikey format çok yanlış bir şekilde video paylaşılmış. Şöyle bir yatay videolarını gezdiğimde çok fazla video yok. Burada üç yüz otuz bir video yazıyor ama zannedersem Shorts'ta diğer videoların. Evet, bir de altıncı olarak son olarak şöyle bir önerim olacak sizlere. Mesela şu videonuza tıklayalım.
Düşüncenin içtihadi. İmam-ı Azam Efendimiz deyince söze nereden başlamak lazım?
Şimdi hocam ee, öncelikle altyazı ekleme, tamam mı? Yatay videolarda altyazı eklemene gerek yok. İnsanlar altyazı istediğinde buradan kendisi açıyor zaten, anladın mı?
Anladın mı?
Sen buraya ekstra bir altyazı eklemene gerek yok. Bu bir shorts videosu değil. Shorts'larda altyazı eklemelisiniz. Buradaki altyazılar rahatsız ediyor. İnsanların gözüne batıyor. Yani herkes altyazılı video izlemek zorunda değil. Bu bir uzun video, otuz sekiz dakikalık video. Elimizden geldiğince izleyicileri rahatsız etmiyoruz. Ek olarak son kritik bir önerim var sana. Kesinlikle ve kesinlikle videolarının ilk otuz saniyesini dikkat çekici, merak uyandırıcı sahnelerle hazırla. Yani ben senin şu videona tıkladığımda bu videonu izlerken hocam direkt konunun ortasına dalıyoruz. E konuşmacılar yavaş konuşuyor, ne anlatıyor bunlar deyip bu videoyu terk edesim geldi ya, açık söyleyeyim yani.
Var ki.
Tamam, benim ilgimi çeken bir içerik değil. Belki bunun sebebi bu olabilir ama ben profesyonel gözle bakıyorum birazcık. Videon merak uyandırmıyor, anladın mı? Beni cezbetmiyor, izlemeye zorlamıyor.
Günümüz güncel algoritmada izleyiciyi videolara kitlemek için ilk otuz saniyeyi merak uyandırıcı yapmak zorundasın. Bak zorundasın diyorum. Şimdi sen bana şunu söyleyecek olabilirsin. Ya ben dini bir kanalım. Yani insanların merakını nasıl uyandırabilirim ki diyecek olabilirsin. Tamam da YouTube belli bir mantık üzerine çalışıyor, anladın mı? Hani şunu demiyor. Ya bu videonun ilk otuz saniye verileri benim için önemli değil demiyor YouTube. Herkes için kural aynı. İlk otuz saniye metriklerin iyi olmak zorunda. İzleyici senin videona tıkladığı zaman içerisinden hemen ayrılmaması gerekiyor. Ayrılırsa bu algoritmaya zayıf video sinyalleri gönderir, gösterimlerin azaltılır. Peki bunu nasıl yapabilirim diyecek olursan son olarak da bunu ekleyip artık kanalınıza veda edeceğiz. Hani bu zaten otuz sekiz dakikalık bir video, tamam mı? Bunun illa belli başlı yerinde böyle çok önemli bir konu konuşuluyordur. Böyle dikkat çekici bir şeydir. O konuyu alıyorsun hocam. İlk otuz saniyeye çekiyorsun. Hani introymuş gibi paylaşıyorsun izleyicilerle. Ardından bir geçiş efekti koyup videoyu başa sarıyorsun. Yani mesela en basit taktik budur. İnsanların önce dikkatini çek, sonra videoyu başlat, izlet. Buna dikkat edelim. Kesinlikle uygulamaya başlayalım ama önce kanal ismi ve küçük resimlerinden başlamanı öneriyorum. Hayırlısıyla sizlere başarılar diliyorum.
Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar.
Evet arkadaşlar, ikinci kanalımız bir müzik kanalı. Hyrix King isimli kanalı inceleyeceğiz. Şimdi bu arkadaşımız bir müzik yapımcısı. Gözlemlediğim kadarıyla kanalında remixli müzikler paylaşan bir arkadaş. Birkaç videosunu ben izledim. Kendisi bizi iki aydır üç aydır yaklaşık takip ediyor. Kendisine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Öncelikle kanala girdiğimde profil resmi ve banner tamam idare eder. Daha profesyonel yapılabilir. Fakat bu haliyle de kötü diyemem. Markalaşmaya çalışıyor. Böyle bir kanal ismi almış. Hemen açıklamaya tıklıyorum. İlk yaptığım şeylerden birisi. Hyrix King resmi YouTube kanalı. İşte şurayı bir okuyorum ben. Burada işte Hyrix King resmi YouTube kanalı, Hayrullah Dinlemez sahne adıyla Hyrix King vesaire vesaire Kıbrıs doğumlu falan yazmak yerine S E O anahtar kelimeleri başlarda geçirebilirsin. Kendinden bahsettiğin yerleri biraz daha sona atabilirsin. Çünkü YouTube açıklamalarında ilk yüz elli karakter çok çok büyük önem arz ediyor. Bir önceki kanalda da bahsetmiş olduğum gibi elinden geldiğince buraları S E O anahtar kelimeye uygun yazılarla doldurmanı tavsiye ediyorum. Ek olarak açıklamanın hiçbir yerinde remix yazısını görmedim. Sen remix müzikler yapıyorsun, tamam mı? Buraya remix yazısını bir sıkıştır ya. Bir yere bir ekle, anladın mı? Oradan bir <laughs> destek al yani. Alt taraftaki bağlantıların çok güzel. Kanalına değer veriyorsun. Gerçekten bu işi kovalıyorsun. Kendini belli ediyor. Ek olarak açıklaman çok kötü değil. Sadece öneride bulunmak istedim. Burayı böylece kapattım. Şimdi videolar kısmına geçmeden önce telif yemeye çok uygun bir kanal olduğunu gözlemliyorum. Çünkü videolarının içerisine Label C beşin kendi ağzıyla söylemiş olduğu şarkılar var. E başlıkta da ismi geçiriliyor. İyi hoş, bu konuda içerik üreticisinden izin alman gerekiyor telif yememen için. Yani şu an telif yememiş olsam bile ileride yiyeceğin an meselesi hocam. Bilmiyorum kanal konseptinin amacı ne? İleride neyi hedefliyorsun? Belki senin telifle işin yoktur. Hani farklı şeyler planlıyorsundur. Bunu bilemem ama para kazanmayı açacağın zaman yarın bir gün bu konuda sıkıntılar yaşayabilirsin. Yani Sen zaten muhtemelen bunu araştırmışsındır diye düşünüyorum. Telif konularına detaylı bir şekilde değindiğimiz bir YouTube videosu var. Onu izlemeni tavsiye ediyorum. Şimdi videolar kısmına geldiğimde şöyle gözlemlediğimde atmış olduğum başlık mantıkları çok güzel, hoşuma gitti. Ya bu konuda doğru yoldasın. Başlık atmayı biliyorsun. İşte şarkıcının adını başlığında geçiriyorsun. Ardından kanal ismini yazıp remix olduğunu belirtiyorsun. Zaten olması gereken bu. Video kapakların güzel, ilgi çekiyor, merak uyandırıyor. Videolarında daha çok kadın profiller kullanabilirsin elinden geldiğince. Kadın karakterler çok fazla tıklanma çekiyor hocam. Bunun önerisini sana yapmak istedim. Mesela bunlarda çok güzel bir teknik kullanmışsın. Dünyanın hali ortada. Kadınlar ilgi çekiyor kardeşim. Kanalında çok fazla sıkıntı görmüyorum. Sadece şunu bir gözlemledim. Bir gün önce dört, on, burada on üç. İşte elinden geldiğince YouTube video aralıklarını tutarsız yapma. Anladın mı? Sen üç günde bir video atıyorsan sürekli üç günde bir video atmaya gayret göster. Aralarda araya altı gün girmesin, yedi gün girmesin. Sen yeni bir kanalsın. Senin gelişmen için YouTube'a kendini düzenli içerik üreticisi statüsü altında kanıtlaman gerekiyor. Bunun için kendine belirlediğin periyotta sürekli içerikler üretmeye devam et. Mesela burada araya altı gün koymuşsun. Bunu yapma. Sen zaten kaliteli videolar üretiyorsun. Mesela şu müziğini dinlemişim ben. Tıklamışım. Bir sonuna kadar hatta dinlemişim. Yani ben burada senin kanalının gerçekten gelişime açık olduğunu gözlemledim. Fakat hani isteriz ki bu daha kısa sürede olsun. Bunun için de YouTube'a kendimizi kanıtlamamız gerekiyor. Video aralarını açma hocam. üç günde birse üç günde bir. Bunun önerisini de yapmak istedim. Son olarak senin kanalın hakkında şunu söylemek istiyorum. Sen şimdi müzik yapımcısısın. Benden daha profesyonelsin bu konuda. Ben artık detayını bilemem bu işlerin. Fakat ben de bir YouTube eğitim kanalıyım. Yani eğitim dalında gözlemlediğim zaman şunu yapmanı tavsiye ediyorum. Müziklerine tıklayan insanlar ilk üç saniyede etkilensin. Anladın mı? Hani böyle adam, örnek veriyorum, Libel C beşin bir müziğine tıkladı buradan senin remixlediğin. İlk üç saniyede hani böyle Libel C beş böyle garip garip sesler çıkarsın, anladın mı? Böyle arkadan ritmi kuvvetli tut. Yani ilgi uyandır. Orada izleyicilere kancayı koy ki hani senin müziğini dinlemeye girdiğinde çıkmasın. Yani bu şekilde bir taktik uygulayabilirsin. Emin ol çok çok büyük faydasını göreceksin. En kritik bilgiyi en son vermek istedim senin için. Kanalın başarı, istikrarı bırakmadığın sürece gelişime açık olduğunu gözlemliyorum ve sana bu yolda başarılar diliyorum hocam. Evet, şimdi sırada Lezzet Dünyası ismiyle bir yemek kanalı var. Kendine has bir profil resmi, arka tarafta yemeklerle dolu olan, tatlılarla dolu olan bir banner. Güzel. altmış üç bin abonemiz var. altı yüz altmış sekiz videomuz var. Çok güzel. Ve aktif bir şekilde de içeriklerimizi yüklemeye devam ediyoruz. Güzel. Ablacığım azmini takdir ediyorum öncelikle. Fakat ilk dikkatimi çeken şeyi hemen söyleyeceğim sana. Artık senin kanalına önce açıklamadan başlamayacağım. Şimdi sen bir yemek kanalısın, tamam mı? Küçük resimler çok önemli dedik ya, senin kanalın için de aynısı geçerli. Sen küçük resimlerle yemek tarifi arayan insanların direkt dikkatini çekmelisin. Direkt merak uyandırmalısın ki ya bu ne güzel gözüküyor, şuna tıklayayım da bakayım nasıl yapılıyormuş bu.
Acaba ben evde yapabilir miyim demeli izleyici. Tamam mı? Ben böyle düşünüyorum. Yani ben olsam bunu derim. Şimdi senin e, küçük resimlerine baktığımda yemeğin yapılmamış halini görüyorum. Buraya elinden geldiğince yapılmış halini koymalısın. Mesela şu poğaça gibi. Yapılmış halini küçük resim yapmışsın ya. İşte bütün tatlılarında, yemeklerinde bunu yapmanı tavsiye ediyorum. Hani tepsinin içinde çiğ halini küçük resim yapma kesinlikle. Bir diğer konu, başlıklarını çok beğendim. Bak, özelden genele mantığını kullanıyorsun. Başlık başlık yazmayı biliyorsun. Bu yolda sıkıntımız yok. İşte insanlarda merak uyandırıyorsun. Abartısız söylüyorum. Yediğim en lezzetli börek tarifi. Mesela börek tarifi bir anahtar kelime. Abartısız söylüyorum. Yediğim en lezzetli de merak uyandırıcı bir özel kelime. Çok güzel. Buradaki mantığı kavramışız. Bu yolda ilerliyoruz. İyi, hoş. Fakat küçük resimlerini söylemiş olduğum gibi şu poğaça resmi gibi yap. Hani bitmiş halini koy. Ek olarak şimdi buradan yavaş yavaş açıklamana geçebiliriz. Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere ev yemekleri, tatlı tarifleri çok güzel. Çok çok güzel. S E O anahtar kelimeleri başlara koymuşuz. Göstermiş olduğunuz ilgi ve güveniniz için teşekkür ederim. Desteğiniz için inanıyorum. Pratik tarif. Şimdi e, şu hashtagleri kaldırabiliriz ya. Bu yani YouTube'da spam olarak algılanabiliyor. Açıklamada çok hashtag kullanmanıza gerek yok. Yani açıklamalarda hashtag kullanmanızı önermiyorum. Kaldırabilirsiniz isterseniz. Açıklamanızı beğendim açıkçası genel olarak. Zaten yazmanız gereken şeyleri yazmışsınız buraya. Mesela burada poğaça, ev yemekleri, kurabiye tarifleri, işte tatlıdır matlıdır, bir dünya S E O anahtar kelimemiz mevcut. Güzel, yemek kanalı olduğumuzu YouTube'a doğru bir şekilde aktarmışız. E profil resmiyle banner iyi dedik. Bir videona tıklamak istiyorum. Yemek kanalı videolarının girişleri çok önemli çünkü. Şöyle reklam atlayalım.
Kayseri'den herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Lezzet Dünyası kanalıma.
Şimdi bir yemek kanalının olmazsa olmazı. Bakın kesinlikle ve kesinlikle az önce küçük resimdeki mantık gibi düşünün. En başta yapmış olduğunuz şeyin bitmiş halini gösterin. Şöyle bir elinizde tabağa çevirin. Hani yapabiliyorsanız, bu konuda yeteneğiniz varsa edit yapın. Hani izleyicilere bitmiş halini gösterdikten sonra araya böyle çok lezzetli oldu gibi cümleler kullanın böyle. Hani önce merak uyandırın. İlk otuz saniyede izleyiciyi kancalayın. Bakın çok güzel oldu hesabı. Sonradan videoya girin. Artık teli nasıl açıyorsunuz? Artık soğanı nasıl doğruyorsunuz? Bu tarz konulara sonra girmenizi öneriyorum. Yani video ilk otuz saniye girişi çok önemli. Bu yemek kanalı için olmazsa olmaz. Çok büyük kanallara bir bakın neler yapıyor. Hani nasıl yatay videolar paylaşıyor. Söylemiş olduğum aynı manzarayı göreceksiniz. Yemek kanallarındaki en önemli olay ilk otuz saniyede izleyiciyi kancalamak. Bunun için yemeklerin bitmiş halini, tatlıların bitmiş halini ilk başta gösterin, sonra videoya girişinizi güzel bir geçişle yapın. Bir de mesela burada konuşmayı bitirdim. Buraya geçene kadar arada üç saniyelik bir boşluk var. Hani konuşma yok. Hani böyle yerleri yapabiliyorsanız edit programında kesin. Hani bir konuşma bittikten sonra öteki hemen yarım saniye sonra başlasın. İzleyici videonuzu izlerken videonuz akışkan olsun, böyle yağ gibi aksın, anladınız mı? Hani arada o üç saniye boşluğu izleyici gözlemlemek zorunda değil böyle. Sıkılıp videonuzdan kaçabilir. Elinizden geldiğince izleyiciyi videonuzdan kaçırmamaya gayret gösterin. Bu yöntemleri uyguladığınızda kanalınızı video gösterimlerinizin daha iyi artacağına canı gönülden inanıyorum. Başarılı bir kanalsınız. Çok güzel, hoşuma gitti. Sizlere bu yolda başarılar diliyorum. Bizleri takip etmeye devam edin.
Evet arkadaşlar, Medya Eğitim kanalından bugünlük de bu kadar. Şimdi ee, abi benim kanalımı incelemedin ya şöyle böyle dediğinizi duyar gibi. Oğlum bir yere kaçmıyoruz, buradayız. Videoyu çıkmadan önce beğen, yorumlarda fikirlerini yaz. E video zaten talep görüyorsa ben bunun devamını çekeceğim. Elimden geldiğince sizlerin videolarını incelemeye devam edeceğim. Ki ek olarak zaten ya illa senin kanalını incelemek zorunda değilim. Hani burada insanların kanallarını inceleyerek yap, yapmış olduğum yorumlardan yola çıkarak kendine bir yol haritası çizebilirsin zaten. Hani aradaki kritik noktaları kendine bir ders al, anladın mı? Videonun zaten asıl amacı bu. Kendine bir ders alman. Hani bazı şeylerden kendine pay çıkarman. Evet, Medya Eğitim kanalına ilk defa denk geldiysen kanalımda bu tarz S E O ve algoritma eğitimleri vermekteyim. Sen de bu ailenin bir parçası olmak için ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.